Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere öncelikle bu 2 haftadır neden video atmıyorum onu söyleyeceğim. Ondan sonra da şu aşağıda benim gördüğünüz karpuz farmı, tabii ben birazcık kabağa çevirdim. Hani karpuz farmı en hızlı şekilde nasıl hibrite çevrilir? Hani ben 4 dakikada çeviriyorum. Bunu da göstereceğim size. Hani bakmadım hiçbir videoya, takip etmedim, izlemedim. Kendi kafamdan bir yöntem buldum. Böyle 4-5 tane yaptım. En hızlı yöntemini bulmaya çalıştım. Onu uyguladım. Bir iki haftadır video atmıyorum. Çünkü oyundan bayağı bir sıkıldım. Artık sıkmaya başladı zaten, farkındaysanız. Hani zincir setlerim yok. Bura benim teradaki depom. Hani zincir setler yok. Elmas sandıklar yok. Her şeyi sattım. Her şeyi kinasa çevirdim. 536 milyon para var yanında gördüğünüz gibi. SP'lerden hiç kalmadı. Sadece şöyle iki tane ufak SP vardı. Satmadım onları, dedim ne gerek var. Bunları sizlere çekilişle vereceğim. Bu kanala abone olup like atarsanız çekilişe katılmış oluyorsunuz. Tabii bir tane yorum atmanız yeterli. Her neyse, biraz sıkıldım. Ara vereyim dedim. Bayağı bir itemleri sattım. Hatta her şeyi sattım yani hiçbir şeyim kalmadı gibi bir şey. Böyle bunlar kaldı yani. Birazcık kazma kürek ayırdım kendime. Ne olur ne olmaz diye, belki tekrardan dönerim oynarım diye. Maden yaparım en azından canım çok sıkılırsa. Veya sizlere video çekmek için bir iki bir şey yaparım. Mesela şu an çektiğim gibi hani buradaki karpuz farmını hibrite çevireceğiz. Bu video ekstradan böyle 2-3 günde bir video atmayı düşünüyorum. Birazcık kendime geldim. En azından artık hani girip burada sürekli para kasmam lazım. Sürekli claim süresi uzatmam lazım derdi yok. Kafam birazcık daha rahat. Kafam estiği zaman geleceğim, videomu çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım bilgilendirici videoları. Yani oyunu tamamen bırakmış değilim. Belki de guard piyasası şöyle 1.3'e 1.2'ye düşerse, hani düşeceğini pek zannetmiyorum. Ama düşerse oynamaya devam edeceğim. O zaman asıl konumuza gelelim. Ben öncelikle şu içerideki şu hattı yapıyorum. Bak şurada gördüğünüzleri kabağa çeviriyorum. İçeriden çeviriyorum daha kolay olsun diye. Sonra şu dış hattı çeviriyorum. 4 dakikamı alıyor. En fazla 4,5-5 dakikamı alacak bir tanesini çevirmesi. Hatta şöyle çevirmediğimden başlayalım. Bunu çevirmişiz. Şöyle şuna geçelim. Aynen bak bu hepsi karpuz. Burası 121 claim karpuz bu arada. Tabi aralarda şöyle birazcık eksikleri var. Bunları da bu hibrite çevirirken tamamlayacağım.
Hem hibrite çevirmiş olacağım hem şu aralardaki eksiklikleri kapatacağım. Oralara bloklarım yetmemişti. Sonradan üşendim tekrardan blok almaya. Siz tepeden girebilirsiniz. Benim tepe buradan kapalı maalesef. Şöyle bir bakayım video çekiyor mu? Çekiyor. Benim tepem şuradan kapalı. <clears throat> Kapalı olduğu için ben buradan bir tane delik açıyorum kendime. Öncelikle şunları yapıyoruz. Bak. Şu an süre başladı. Aşağı iniyoruz. Zaten yukarı doğru çıkacağız. Hemen geldik. Hop hemen şu ikili, şu ikili, bu ikili, bir de bu ikili. Bunları kabağa ekiyorsun. Çıkıyorsun yukarı. Daha hızlı da yapılabilir. Yani suları kapatırsın. Öbür taraftan yaparsın. Ama benim böyle yapmak daha çok hoşuma gitti. Yani çok da zaman kaybetmiyor gibiyim. 4 dakikada çevir diyor. 4 dakika gayet iyi. Yani en azından 11-12 tane şöyle bir saat durur. Çeviririm. 11-12 claim yapar çıkarım. Bak hatta buradan karpuzun bir tanesini kırmışım. Şuraya da bir karpuz ekeyim. Bu işte zaman kaybettirecek bana birazcık. Yani bir 10 saniye falan keseriz. Bu 10 saniye içinde bana abone olup like atarsınız. Çekilişe katılmış olursunuz. Şöyle bir bakayım. Tamam, burayı tamamlamışım. Tekrardan yukarı çıkıyorum. Kafamda solungaç olduğu için çok hızlı bir şekilde canım gitmeyecek. O yüzden biraz rahatım. Ama yine de temkinli olmam lazım. Yavaş yavaş vuracak bana. Yarım kalp yarım kalp. Elimden geldiğince hızlı olmaya çalışıyorum. Bu şekilde karpuzunuzu kabağa çevirip yani daha kar edebileceğiniz, daha böyle AFK bırakırken kafanızın rahat olacağı bir farm yapabilirsiniz. Şimdi dış kısımlarını yaptık. Şöyle aşağı inerken düzeltiyoruz. Şuraları şöyle beşli, bak dış attı. Görüyor musun? Sadece dış attı. Zaten içeriği kendimiz yaptık. Şöyle dış attı, tekrardan aşağı iniyorsun. Şöyle geliyorsun. Sadece yukarıdan bir tane blok kırdım. Hani ne sağa dağıttım ne sola dağıttım ne suyu kapattım açtım. Hiçbir şey yapmadım. Sadece ortaya girebilmek için bir tane blok kırdım, o kadar. Geri kalan kabakları ekiyorum sadece. Hemen karşı tarafa geçiyorsun. Bak bak, koşun koşun koşun. Run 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 run. Geldin buraya. Hemen şunları kırdın. Şuradan da iki tane kırdın. Tık tık tık. Ekiyorsun. Tam 3'ü 20 geçiyordu, Allah kahretsin. Ya, telefonun şeyini kapatmayı unutmuşum. Ben bunu hep unutuyorum ya. Hemen şuradan şöyle bunu da yaptın. Geliyorsun buraya. Şunları da yapıyorsun. Bak hiç zaman kaybetmiyorum. Aşağı inerken mi yapıyorsun? Yukarı çıkarken yapıyorsun. Zaman kaybetmiyorsun. Yok merdiven koyacağım, blok koyacağım. Bunlarla da hiç uğraşmıyorsun. Yanında koyduğun sulardan devam ediyorsun, yardırıyorsun. Yani 3 köşeli farmın varsa hiç hibrite çevirmeye uğraşma bile. Gerek yok. Hani 3 köşeli de zaten verim düşük oluyor.
Bırak git yeni bir tane farm al. İki köşeli al kendine bir tane. Git onu düzelt. En mantıklısı öyle olur. Gerek yok yani. Üç köşelilerle uğraşma. Benim farmım iki köşeli. Zaten bu farmı ben kendim yaptım. Abimle yaptık yani. Bahattin Reis'le yaptık. Tabii o bayağıdır oynamıyor. O bıraktı oyunu. Bak karpuz ektik buraya. Mesela ona söylesem gel hibrit çevireceğiz diye yardım et bana. Bana küfreder. O yüzden söylemiyorum. Kendim çevirmeye başladım. Onun claim'ini de satacaktım. O dedi ki benim claim'imi satma. Ben girer oynarım. Onun claim'i de öyle kaldı. Hemen şu son iki taneyi de yapıyorsun. Tamam mı? Bitiyor bak. Çok hızlı bir şekilde. Daha anlatır hani konuşurken bile ben nasıl bittiğini anlamadım mesela. O kadar hızlıyız. Ananın yanlış şeyi kırdık, yanlış şeyi kırdık. Karpuzu kırdık bir tane. Evet evet hadi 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 hadi. Tamam bak 5 saniyede buradan kazandırıyorum size. Hop bakıyorum süreye 7 olmuş. Tam 4 dakika. Hatta 3 dakika 40 saniye 45 saniyede falan yapmışız. Ki o kadar uzatıyorum. Hani şuradan normalde şurası açık olsa şuradakine ulaşabiliyorsun. Hani buradan bile ulaşabiliyorsun yani oraya. Hani buradan tık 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 yaparsın. Ama ben diyorum ya öyle daha rahat oluyor. Böyle pıtı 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 geziniyorum içinde. Zaman kaybediyorum. Hatta bir tane de öyle deneyelim. Bak. Ne kadar fark edecek bir ona bakalım. Şimdi bunu yapmışız. Şuna geçelim. Yapmış mı? Yapmamışız. Şöyle bir bakayım. 3'ü 45 geçiyor. Ay 7'yi 45 geçiyor. Hemen şuradan şunları kırmaya başladım. Böyle birazcık da karıştırır insan. Tam olarak ayarlayamazsın ama sıkıntı yok herhalde. Ona en son bir bakarız. Böyle daha hızlı olabilir ama dediğim gibi böyle düşünmen gerekiyor. Yani hesaplaman gerekiyor. Belki elin alıştığı zaman gerek bile kalmaz. Hemen pıtı pıtı yaparsın. İkisi. Hemen bunu da test etmiş olalım. En azından iki farklı yöntem göstermiş olayım size. İkiliyi kırıyorsun. Ektim. Çık tepeye, çık tepeye, tepeye. Hop. Fıtı fıtı fıtı. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Hani girişler yapmaya devam edeceğim. Para hala duruyor. Bu parayı sizlere dağıtmak için saklıyorum birazını. Tabii çoğunluğu benim SP'leri tekrardan geri alıp başlamam için duracak.
Çünkü her an başlayabilirim. Hem guardlar yazın tahminen değer kaybeder. Yazın çok fazla oyuncu olmuyor. Bir de sürekli indirimler geliyor. Geldiği zaman da SP fiyatları etkilenecek. Aynı Tera bileti gibi. Tera bileti nasıl şu an 15 milyonsa ilk çıktığında bir guard, 2 guard, 3 guard'dan satıyorlar. Ama böyle sonlara doğru 15 guard'a kadar çıktı, şu an 15 guard'dan satıyorlar. Tabi alan var mı orasını bilemem. Tabak bitti. Bir de kıralım. Yani onu ortadan da yapabiliriz aslında. Böyle daha hızlı oluyor ama hakikaten bak böyle daha hızlı oluyor. Şu an aklıma geldi o, biliyor musunuz? Yani videoyu çekerken ben de yeni bir şey öğrendim aslında. Gerçi iki türlü de aynı. Fark etmiyor. Her türlü 3 dakika 4 dakikanızı alacak. Yine aynısı olacak. Çok değişen bir şey yok. Böyle burada onun için 10 saniye kaybedeceğime oradayken daha da hızlı yapabiliyorum. Hemen böyle döne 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 yapıyorsun. Yani burada onun için şöyle bakıp kırdığın zamanı zaten arka tarafta harcıyorsun. O yüzden aynı oluyor. Ve denemesini de yapacağız. 1.45'te başladık. Bakacağım ona şimdi ne kadar olacak. Son köşe mi? Hatırlamıyorum. Anlarım. Evet. Son köşe. Kır. Kır. Tane ve son. Hop. Bakalım. 11.18. 7.45'te başladık. 11.18. Hani neredeyse kafa kafaya. 10 saniye 15 saniye oynuyor arasında. Değişen de bir şey olmuyor. O yüzden benimki daha mantıklı. Bunu da test etmiş olduk. En azından izleyenler böyle der ki lan bunu niye buradan yapmıyorsun? Enayi falan diyecek. Hani onu test etmiş olduk. 10 saniye fark ediyor. Hadi yanlış saydık diyelim. 20 saniye fark ediyor en fazla. O yüzden çok da bir önemi yok. Benim burayı dönüştürmem bayağı bir uzun sürecek. Hani günlük 10 claim, 11 claim falan yaparım. Bir daha buralar koruma claim'i. Hani bu koruma claim'lerini kaldırıp şu topraklarımı da ekmeye devam edeceğim. Desenim buralara kadar yapmamışım bak. Bu tarafını yapmamışım. Yarısını yapmışım. Ama buraları yapmamışım. Buraları düzeltmem gerekiyor.
Hem hibrite çevireceğim, hem burayı düzelteceğim. Hem de belki yukarıya biri yardım ederse artık bu arkadaşlarımdan olur veya birisine verirsem build yapması için kinas karşılığı. Buraya güzel bir build. Buraya ne olabilir acaba? 121 claim bir alan. Böyle dümdüz. Alt zemin mavi. Ben buraya böyle büyük bir arena yapayım dedim. Hani savaş arenası. Bu bizim şeyler gibi. Duellolardaki bir arena gibi böyle kocaman. Ya öyle bir şey yapılması lazım buraya. Şato falan. Şato hani çok büyük bir şato yapılması lazım. Çin build'lerinde çok zor. Ben çok beğenmiyorum hani zor olduğu için. Bana böyle basit, büyük ama güzel görünen ama basit bir şey lazım. Arena bence gayet iyi, gayet yeterli bir şey. Hem de basit yapması da çok da yormayacak adamı. Bak benim de yazım var. Hani bu claim satarsam benim burada atom yazım her zaman kalacak. Bunu silemeyecekler. Ancak adminler siler. Admin dışında kimse silemez. Bunu çok çok önceden yaptım. Zaten bunları böyle yaptıktan sonra dışarıya yasak geldi. Hani artık dışarıya artık çıkılmıyor. Bu şekilde. Zaten çıksanız bile hasar yiyorsunuz arkalara doğru. O yüzden artık yapılmıyor. Yapılması zor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.